Selamünaleyküm. Ben Cuma Özcan, Ala Üretim Çiftliği kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı seyirler. Videomuza başlayalım. Kılıç. Kılıç arkadaşlar şu anda çok güzel oldu. Düzlendi. <clears throat> Şükür kurtardım. Yani şimdi <clears throat> hap al dedi arkadaş, işi gücü rast gelsin. Güzel yorumlar yapıyorlar. Biz de emeğimizi esirgemedik. Hiç yok gibi, şu anda hiç yok gibi karşılıyor. Bir de biz bunu şimdi güzelce şampuanla yıkayacağız. Gene sizlerle paylaşacağım kılıcı. Gel oğlum. Gel bak. Bunu şimdi yıkayacağız. Şampuanla yıkayacağım kılıcı. Ama çok güzel yıkayacağız. İyice yıkayacağım. Tertemiz edeceğiz. İç oğlum, şifa olsun, iç. Kılıç çok yoruldu. Çok çekti. Gerçekten biz de pers etmedik. Hayvana elimizden geldiği kadar her şeyi yaptık. Zaten o şekil olmasaydı kılıç şimdi çoktan Allah korusun gittiydi. Ama çok eziyet çekti, çok yoruldu. Bu pis hastalığı atlatamadık. Yeni yeni bitirdi şükür. Şu anda çok güzel oldu. Tüyüsü parlamaya başladı. Kilo alıyor. Herhalde tahminim bir aya aynı iki durumu yine alır. Aynı performansı alır. Bir aya çok güzel olur. Çok özelle bakıyorum. Bir de şimdi kılıç Ahmetçikli sarı soyu. Ne desek boş olur. Gelmiş geçmiş diyelim. En iyi kan, en iyi soylardan. Bunlar bir tane yenilmezler. Gerçekten diyor. Hiç durmazlar, hiç. Çok hızlı, çok sert. Tövbe durmazlar. Sarıko, sammacı soyu.
Videoyu sizlere biraz geç oldu. Gerçekten yoruluyor. Bugün de sizler için erkenden video yapıyorum. Sabahleyin. İşe gidiyor, çalışıyor. Geliyor, vakit bulamıyor. İç oğlum. Akşam sularını hep doldurduk, yıkadık. Sularını ben tertemiz yaparım. Sularında azıcık leke olduğunda hemen onu dökerim. Bir de kaplarını ellerimle yıkarım. Tertemiz. Ha, güneşte dirken hepsine gölgenlik şey demiyor. Ama ben suyuna çok titizim. Hayvanların sularına dikkat ederim. Dur oğlum. Dur. Akşamleyin hepsini yıkadık, doldurduk. Akşamleyin hiçbir tanesini şey etmem. Dur oğlum, dur. Kılıcın oğlu Mermi. Baba yanında, oğul yanında. Baba oğul. Bu da benim tazılarım. Gel buraya, gel. Nereye gidiyorsun? Gel. <clears throat> Al kopan. İçim oğlum. Akşamleyin sularını hep doldurduk. Tertemiz ettik. Etlerini bol atıyor. Hiçbir tane etlerini kısmam. Sularını akşamleyin tertemiz yıkadım. Bak hayvanlarım suyuna özellikle çok dikkat ederim. Ufacık bir leke oldu muydu hemen dökerim. Yemeğimi esirgemem. Kılıç şu anda çok güzel oldu. Aynı performansı alır bir aya. Şu anda kilo almaya başladı. Çok güzel oldu. Hapını da daha yine attım. Ağzına hapını at. Ondan sonra gel. Dur oğlum.
Yok, güzel oldu. Biz onu hiç bırakmadık. Bak döşünün oralar hep tüylendi. Hep yeni tüyler. Hep pırıl pırıl oldu. Yani kaşınsa da yani yok gibi. Gideceğim o hapını bir, bir kutu daha alacağım. Dediğimiz gibi güzelce yıkayacağız. Tertemiz. Tertemiz yapacağım. Bunlar benim yavrular. Bu siyah olan erkek. Bu alada dişi. Maşallahlarınızı esirgemeyin. İnan bayağı şey yaptık yani. Şey yaptık, bayağı ilgilendik ki büyüsünler diye. Tazıya bakmak kolay değil arkadaşlar. Ha? Ama öbürlerinde tazıları anasıyla yavrularını zaten tazının sahibi vardı. Arkadaş Celal Dirik. Ona verdim, götürdü. Bunları da kendime bıraktım. Ha, bunlar da sürekli kalır yanımda. Güzel tazı, güzel soy. Üç tanesini de o götürdü. Bir erkek, iki dişi, bir de anası yanında. Tek soy. Maşallah. Hastalıktan büyümedi işte. Bir geçtiğe tutuldu. İlerletmedi. Ama kanı sağlam, kendi sağlam. Maskenin küçük oğlu.
Yavruların anasını buraya aldım. Çaptının yavruların anası. Zeyno dişi. Maşallah. Bunu arkadaşlar maşallahları esirgemeyin. Yani şu anda maşallah gelişimi çok iyi. doksan dört doksan beş metreye doğru gidiyor. Allah nazardan esirgesin. doksan dört doksan beşi net. Dikilmeden. bir iki santimde köpeğin yanında dikilse doksan altı doksan yedi santim. Yeter oğlum. Yeter. Fazla ileri gitme, yeter. Yeter oğlum. Bu şimdi metreye doğru gidiyor. Fazla büyüme oğlum. Yeter. Allah nazardan esirgesin. Nereye gidiyorsun öyle büyüyüp de lan? E? Şu anda doksan beş net. bir iki santim dinelse doksan altı doksan yedi. En kötü üç santim alsa bir metre. Oğlum niye vuruyorsun lan sen böyle lan? Maşallah oğlum sana. Çirkin kral. Gerçek konuşuyorum. Ya öyle bir şey yok. Çok sinirli, çok sert. Nereye kadar gideceksin lan böyle? Dürzü. Gayrım dur olduğun yerde. Tüye girdi, tüyden çıkacak inşallah. Daha bebe. on iki on üç aylık işte yaşını bitirdi. Bazı arkadaşlar işte hani diyor ya mesela on iki aylık. Bu zaten sekiz dokuz aylıkken doksan üstüydü yani. Şu anda ölçtük doksan beş. Hiçbir köpeğin karşısına dikilmeden.
Var. İşte bizde de var bak. Ha bizde var. Arkadaşlarda yok mu? Var. İlla ki var. Ama gelişim işte çok güzel gelişiyor. Hep bakımdan. Akşam gene etlerini aldım getirdim. Dolabı hiç eksik gitmiyor. İdemek de yani. İtmek değil, idemek. Çünkü köpeklerin var. Bunlara bakmak zorundasın. Sularını hep yıkadık. Bakımlarını yapıyor. Bunlar da benim dediğim gibi tazılar arkamda dolanıyorlar. Öyle yamanlar ki. Akşamleyin ekmeklerini atıyor, mamalarını veriyor. Sularını yıkıyor. Bakım işte. Bunlar hep ilgi istiyor. Gel lan. Deli. Gel bayım gel. Gel. Oğlum fazla büyüme lan. Yeter. Böyle kal. Bu bir de üç yaşında tam oturacak, tam gelişecek. Nereye girdim oraya? He? Çirkin. Siyah adını Arap koydum. Alatazımın adını da Alatazı koydum. Hapını attım şimdi işte dediğim gibi kılıcın. Arkadaş güzelce yorum yapmış. Hap da şimdi bu. Z, Y, R, T. Bir de yani C'si var sonunda. Bu hapı attım. Bu hapı devamlı veriyorum. Şu anda çok güzel oldu. Bu kılıca verdiğimiz hap. Daha yeni verdim. Bir de bunu çok güzel yıkayacağız. Çok. Yani şampuanla yine sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi kılıç eğer şu anda başkasının elinde olsaydı vicdansız çok. Çoktan gittiydi. Ama çok yoruldu. Çok çekti.
Burada zehirler hep burada. Tetik. Önünde eti. Et de şey yani hep kırk bayır. Yani köpeğin sevdiği etlerden. Çirkin kral çok büyüdü. İşte kardeşleri. Bunlar da seksen dört seksen beş gelir. doksan beşi net. Ama kalın. Kalınlaşır. Çok kalın olur bunlar. Turbo. Maşallah. Bin kere maşallah. Turbo. Gürün soyu. Çok kaliteli. Aşağı şiddet de şunların ağzına şiddet. Seni al. Getir hem et şideceğim. Dolaba şideceğim. Etlerini dün aldık, bir bak bir şey yapacağım. Hadi tamam gidiyor. Sarı kız. Kılıcın kızı ama gerçek diyorum bir tane bunlar. Paşam. Lan çirkin kral siz nasıl geçti oğlum? Siz niye böyle büyümediniz lan? He? Ha bunların da boyu güzel. Öyle şey değil yani. Dün akşam ne etlerini aldık getirdik. Hep dolaba doldurduk. Yani demek istediğim şu. Bakım iyi ama nasıl hastalandı, nasıl etti? Biz şaşırıyor.
Neyse arkadaşlar. Burada videomu sonluyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.